Biliyor musunuz? Bu tatlı terlikleri giyebilirim aslında. Aa, sonra kremaya ihtiyacım olacak. Bu arada zaten getirmiş. Bu kremayla evin duvarlarını süsleyeceğim. Ne kadar güzel. Şimdi ise Skittles şekerleriyle böyle yerde bir şey çizeceğim. Ve duvarlarda dışarıda olduğu gibi karameller ve lollipoplar asacağım. Bu tatlılar her zaman harika görünüyor. Hazır. Şimdi ise kendime bir kanepe yapmam gerekiyor. O da zencefilli kurabiyeden olacak. Yapışkan malzeme olarak krema kullanıyorum. Böylece harika bir kanepem olacak. Harika. Bu arada o çok rahat. Ama bir kanepe varsa o zaman bir masada olmalı. Üzerinde çeşitli lezzetli yiyecekler olacak. Bu arada ev hazır ve zaten onların tadına bakabilirim. Ham.